Hadi oğlum, hadi babacığım.
Bu fedai kahramanlar aldık.
Kaç yarış koştu bu?
Bir yarış koşmuş.
Bir kere koştu.
Selim abi.
Tek bir yarış mı koştu? En son ne zaman şey yaptınız bunu? Koştu en son. Koştu. Bir yarış koşmuş ya.
Bir on iki on üç gün oluyor zannedersem.
Ha ne yaptı?
Selim abi bir şey yapmamış da bir birkaç aksilik yaşamış.
Saati ne koymuştu? Dur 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 bırak bırak sen bırak sen bırak. Ha. Şart bir mi koştu bu?
Yo, maiden koşmuş abi.
Ne koştu? Sen bırak. Bırak.
Az zaten abi.
Bir şey olmaz.
Senin geldiğim gün baktım çalışacak. At bacağı çalışmadan önce var ya küpürlemiş hırsından.
Bunu acizden biraz. Hırsından
Bir ayağını da vurmuş galiba Selim abi, sağ ayağını da.
Ha.
Yok zaten e, yarıştan on beş günü de toparladı.
Önce mi?
Nal kaçırdı, çivi kaçırdı ya. Nala çivi kaçırdı.
Tamam tamam tamam. Tamam. Şimdi içeri girerken baktım şey yapıyor, bunu böyle ben de biraz şey oldu.
Beyaz bayrak indirildi, koşu başladı değerli izleyenler. sekiz numaralı Beautiful Bell bir boy geç başladı. Yine dört numaralı Smart Money de çok az da olsa box'ında oyalandı. yedi numaralı Ünlü Çocuk liderliğini koruyordu. Dışında üç numaralı Oflaz Bey geldi. Liderliği üç numaralı Oflaz Bey aldı. Daha geride on numaralı Together Forever ve altı numaralı The Great Khan da önlere geldi. Şimdi üç numaralı Oflaz Bey kaçıyor. Dışında altı numaralı The Great Khan geldi. İkinciliğe yerleşti. iki boy geride on numaralı Together Forever. İçeride yedi numaralı Ünlü Çocuk var. beş altı boy kadar geride iki numaralı Junior İskoç. İçeride üç numaralı Oflaz Bey az farklı önde. Dışta bir boy gerisinde altı numaralı The Great Khan ikincilikte. iki boy geride on numaralı Together Forever. İçeride yedi numaralı Ünlü Çocuk. beş boy geride iki numaralı Junior İskoç. Onun da dört beş boy kadar gerisinde dokuz numaralı Chili Charlie ve Taylar son altı yüzü geçiyor. üç numaralı Oflaz Bey'i bir boy kadar önde. altı numaralı The Great Khan ikincilikte. on numaralı Together Forever dışta üçüncülükte. Daha sonra yedi numaralı ünlü, ünlü Çocuk üç boy geride, en dışta iki numaralı Junior İskoç var. altı numaralı The Great Khan şimdi az farklı öne geçti. Dışta on numaralı Together Forever ikinciliğe hamle yaptı. İçeriden dokuz numaralı Chili Charlie'nin, en dışta iki numaralı Junior İskoç'un da gayretleri var. Son iki yüze doğru gidiliyor. altı numaralı The Great Khan şimdi farkı netleştirdi. beş boy öne çıktı. dokuz numaralı Chili Charlie'nin, dışarıdan on numaralı Together Forever'ın gayretleri olsa da farkı giderek açıyor altı numaralı The Great The Great Khan fark altı boy kadar. İkincilikte dokuz numaralı Chili Charlie dışarıda. İkincilik için iki numaralı Junior İskoç'un gayretleri var. Koşuyu altı numaralı The Great Khan kazanıyor. iki numaralı Junior İskoç son metrelerde rakibi dokuz numaralı Chili Charlie'yi ikincilik için yakaladı. Bakalım hangisi ikinci oldu? on numaralı Together Forever dördüncü olurken dört numaralı Smart Money de aynayı beşinci geçti. Adana'da ilk koşuda altı numaralı The Great Khan Selim Kaya ile kazandı. İkincilik için iki numaralı Junior İskoç ve dokuz numaralı Chili